Bak yerini kaybettik. Evet, şimdi sol neresi? Sol.
Burası hocam.
Evet, soluna.
Hangi? Hocam.
Şimdi solumuzu yapıyoruz.
Evet, soluna kay bakalım.
Hocam benim solum şurası.
Müzikle birlikte.
Bravo. Evet, hazır.
Kay bakalım sola. Evet.
Hayır Ömer Halis öyle değil. Bak herkes nasıl yaptı, sen nasıl yaptın bak.
Taşı topları koydun. Kapağı koydun. Yerine geri gel hemen.
Bravo size. Bravo.
Evet. Bravo Yusuf.
Bravo.
Aferin Ramazan.
Gördün mü Ömer Halis?
Bravo.
Gördün mü?
Bravo size.
Evet. Git sen hemen bırak. Evet, sen koyarsın oraya Ömer Halis tamam. Evet, tekrar sağ. Evet, koşuyu unutma. Koşuyu unutma. Bravo size. Bravo size be.
Toplar çemberin içinde kalsın. Toplar çemberin içinde kalsın.
Evet, topları çembere atalım Ömer Halis. Bırakma oğlum, çembere koy. Yerleştir çembere. Evet, sol. Sol. Hızlan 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 hızlan.
Şimdi koştun.
Hızlan, çembere koy.
Çembere koy. Top çemberde kalsın.
Hızlan. Evet, şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Sağa gidiyorum ya, şimdi sağdı ya.
Tamam. Hocam benim
Sağa geldim, koydum. Buraya kadar koşumu yaptım.
Ömer Halis. Poyraz arkadaşın da burada.
Sonra geri geri geliyorum. Diğer türlü geri geri geliyorum. Anladık mı?
Poyraz bak arkanda geldi hemen.
Sağ mı sol mu hocam? Sağ.
Evet, sağ. Hazır. Hızlan hızlan hızlan. Koy. Düz git. Geri geri gel Ramazan.
Çembere, çembere, çembere.
Evet, geri geri.
Koy.
Hızlan. Hızlan.
Evet. Geri geri geliyorsun. Geri geri Poyraz.
Evet.
Allah.
Şimdi aynısını sol yapıyoruz. Haydi oğlum. Haydi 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 haydi. Çocuklar geri geri. Unutmayın. Konsantrasyon burada olsun. Haydi. Sol. Sola çemberin içine iyi koy.
Hocam nereye?
Evet.
Evet. Koşu geri geri. Geri geri.
Çemberin içinde kalsın toplar.
Geri geri. Evet. Şimdi tam tersini yaptım.
Şurada çemberli.
Sağa koydum. Geri geri ortaya kadar gittim. Dönüşüm düz. Anladık mı? Topu koydum. Geri geri gittim. Buradan sonra düz at. Anladık mı? Sağdayım.
Ben sağ.
Hızlı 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 hızlı.
Çevre kontrolü yaparak geri geri git.
Geri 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 geri. Bak bakalım çevreye.
Arkana bak. Birbirine çarpmadan. Evet. Bravo size.
Çocuklar maçta bunu yapıyorsunuz ya. Onu açıyoruz şu an. Evet. Şimdi sol, sol. Evet. Sol.
Kay kay.
Evet, geri geri. Evet, bravo çocuklar. Bırak.
Bravo.
Hocam burayı al.
Su içmek isteyen su içsin hemen.
Evet, hemen hızlı gel.
Döndü.
Ben burada sıçradım.
Döndü. O devam ediyor bakın.
Sağ. Burayı izle.
Tekrar çektim.
Sıçradım sağ.
Geldim.
Geldim.
Topsuz. Topsuz.
Sıçradım sol. Sıçradım sağ. Sıçradım soldayım.
Geldim. Geldim, bıraktım. Döndüm.
Döndü.
Bak buradan döndüm. Şutunu yaptı.
Şutunu at.
Değiştik. Anladık mı?
Anladık mı?
Çocuklar burası toplu. Bakın. Anladık mı burayı? Evet, topu aldım. Topu attım. Çektim bak. Çektim. Topla beraber döndüm. Buraya geldim. Attım. Buraya gitmiyorum artık. Topsuz gidiyorum. Top orada kaldı. Anladık mı? Bir gösterelim. Haydi bakalım.
Anladık mı? Sıçradım. Tek ayak çaldım. Geri geldim.
Hayır hayır. Evet. Haydi bakalım. Çek. Evet, toplu. Toplu toplu.
Bravo Alp. Aferin.
Çık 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 çık. Hızlan. Hızlan. Kontrollü sağla. Şimdi topsuz. Evet. Evet, dön. Bekleme işte. Aynı anda git. Dön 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 dön. Şimdi gel Alp. Evet, bas. Haydi haydi. Evet, değiş. Çık çık çık. Ömer abi. Sen oraya. Sen orada şuraya geçmeseydin. Buraya. Hamza sen şey geçiyor ama. Evet, terse terse terse. Haydi Ömer Ali, haydi bas oğlum, bas. Bekleme, dinle. Vur oğlum. Güzel çocuklar. Bunu yap. Olmuyor zaten. Sağına bak, evet. Haydi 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 haydi. Hızlan. Bekleme bak Yavuz Selim. Evet, şutu çek. Çık diğeri, çık. Çık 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 çık. Haydi bakalım, haydi haydi haydi. Mustafa koordineli. Evet, hızlan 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 hızlan, bekleme. Haydi bas. Evet Mustafa, haydi. Çık biraz, çık çık. Bravo, haydi haydi haydi. Evet, diğeri hazır olsun. Haydi bakalım. Tamam, bunu düz geç. Bunu düz geç, yanımdan at. Şunu kaldırdım. Haydi bakalım. Çok da şey olmayacak. Diğeri çık. Çık diğeri, çık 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 çık. Düz geç oğlum, düz. Haydi bakalım, tek yap oğlum. Hızlan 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 hızlan. Hızlan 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 hızlan. Evet, haydi bakalım. Diğeri hazır. Haydi çık sen, onu ayarlarım.
Tamam, ben düzelteceğim. Tamam.
Çık. Haydi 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 Ege, haydi Ege. Yusuf dikkatli bak. Haydi bakalım, hızlan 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 hızlan. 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 Evet. Çık. Bunu kaldırdım, bunu da kaldırdım. Evet, düz geç. Evet, dön bakalım. Dön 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 dön. Evet. Evet, iyi oldu. Haydi Ali Rıza. Evet, şutum. Güzel. Bravo Eymen. Haydi hızlan hızlan hızlan. Hadi hadi haydi haydi, düz geçiyorsun, düz. Düz düz düz.
Diğeri çık. Çık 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 çık. Çık oğlum düz. Düz geç haydi bakalım. Haydi haydi sağından at. Geç bakalım. Bravo. Bravo Umut. Dön bakalım dön. Çık oradan Ateş.
Ateş, ateş çık oradan ateş.
Çık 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 çık. Haydi oğlum haydi. Haydi geldi.
Tek dur, tek dur geldi bak.
Çık. Yavuz çık. Haydi güzel paslar artık çocuklar. Bakın bazıları çok iyi yapıyor. Haydi haydi Yavuz haydi. Güzel bravo Eymen. Bravo oğlum. Haydi Alp. Bakın bak bak Selim'le Alp'e bakın şimdi bak. Bak dönüşe bak. Evet Selim. Bas. Haydi haydi bekleme. Bravo Eymen. Çık çık çık. Bak Ömer Çiftçi'ye bak. Ömer Halis'e bak. Haydi bakalım. Haydi oğlum. Haydi haydi haydi. Haydi.
Aferin Ömer, bravo, devam et.
Çık. Bravo Ömer Halis olacak. Haydi bakalım. Çık çık oğlum Yavuz. Çık. Evet Ömer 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 haydi haydi. Ömer'e bak şimdi Ömer'e. Bak. Şuta bak. Bak şuta. Bak. Bravo. Çık. Bravo size be. Bravo. Şimdi Miraç'a bakın. Haydi Mustafa. Haydi. Yeri çık. Haydi Miraç. Haydi kaptan.
Dur dur.
Bitir. Aferin oğlum size.
Aferin, bravo Miray.
Haydi haydi. Haydi Poyraz'a bakın şimdi. Etem'e bak. Evet Ethem. Çık çık. Nevzat çık. Evet Ethem bekleme. Poyraz bekletme haydi.
Dur dur, şut.
Haydi bak güzel bırak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Bekletme. Evet Nevzat. Bravo Ege. Bravo. Haydi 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 haydi. Çık. Çık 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 çık. Çık çık bekle.
Döndü, bıraktın sen.
Hızlan hızlan geliyor.
Ramazan şut çekiyor.
Al.
Evet Ramazan, hızlı.
Evet. Çık.
Aferin.
Haydi Ali Rıza. Bekletme. Bekletme. Ver artık ver. Ver.
Dur dur. Evet, şut.
Evet. Haydi Umut. Haydi Umut. Geldi. Çık. Yağız bitir bakalım. Haydi aslanım.
Şut. Aferin ya.
Aferin sana oğlum. Evet diğeri hazırlan. Haydi Alp. Haydi Alp.
Haydi Ateş, durdurdun Egehan.
Haydi Alp. Güzel gol istiyorum.
Ateş şut.
Haydi.
Hızlı şut.
Haydi bakalım.
Aferin, bravo.
Evet Alp. İşte bu. Bravo Eymen be.
Bravo Eymen.
Bravo Eymen.
Aferin.
Bravo size. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Şut Ömer.
İyi oldu bak. İyi oldu. Bravo Ömer Çiftçi.
Aferin Ömer, bravo.
Çok yakına koyma. Evet. Haydi bakalım Ömer.
Buraya bak, tabağa gidin.
Haydi Mustafa. Haydi oğlum. Evet. Bir hazırlan. Haydi. Çık çık çık. Bitir oğlum. Haydi bekletme. Bekletme Mustafa'yı. Evet. Güzel. Bravo.
Aferin Mustafa, bravo.
Çık. Ethem çık. Nevzat. Nevzat'a gol yazıyorum. Haydi. Haydi Poyraz.
Aferin Poyraz, bravo Eymen.
Aferin be. Evet. Çık Ege.
Evet Ethem, evet Ethem, hızlandır.
Evet Ethem. Hızlan hızlan hızlan. Evet, evet. Nevzat sana gol yazdım. Haydi. Haydi.
Göremedim, haydi haydi haydi.
Çık. Bitir bakalım Yusuf.
Şut Yusuf, güzel olsun. Aferin Yusuf.
Aferin Yusuf'um be. Bravo oğlum sana. Çık Ramazan. Eymen hadi oğlum. Umut haydi oğlum. Haydi Umut.
Evrim.
Haydi bakalım kimde Yavuz?
Tek tek etrafından bir kere dönsen yeterli.
Haydi oğlum çok beklettin. Çok beklettin orayı.
Haydi şut.
Haydi.
Aferin. Kalk kalk gel buraya kalk.
Haydi yeni gelenler haydi oğlum. Haydi. Çok beklettik.
Evet Ege.
Evet çık. Bırak onu düzeltirim. Haydi bakalım. Haydi bravo oğlum. Haydi. Evet Ömer Halis. Haydi bakalım.
Bravo Ömer Ali.
Evet. Evet çık.
Şut.
Haydi Ömer Halis.
Aferin Ömer Ali.
Bak Selim'den gol geldi. Haydi bakalım. Evet çık. Haydi Selim. Haydi Selim. Süper be. Haydi. Haydi Atınç.
Döndün hemen şut.
Atınç dön.
Hemen şut.
Haydi Mustafa.
Aferin.
Bravo Eymen. Haydi son 3 dakika.
Mustafa o topu al giderken.
Son 3. Var oğlum orada var.
Durdurdun şut.
Sıra gelince alırsın. Bravo oğlum sana.
Aferin. İyi şut.
Aferin. Güzel.
Bravo.
Haydi Poyraz bekletme. Evet şut. İşte o. Bravo size be. Çık. Çık. Eymen. Bravo Eymen. Hızlan Miraç hızlan. Hızlan. Haydi kaptan bitir. Haydi köşe. Güzel be bravo size be.
Aferin Miraç.
Haydi.
Bravo.
Haydi haydi Ali Rıza çık çık çık. Ethem hızlan. Ethem hızlan. Hızlan hızlan. Gol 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 istiyorum Ethem gol.
Durdur sen Yusuf.
Kontrol şimdi. Oğlum Ege beklemesene Ege. Geldi bak arkadaşın. Ali Rıza çık oradan tamam çık artık.
Ege düz gel. Ege düz gel. Ege düz gel.
Çık çık çık.
Evren çık.
Evet geldi.
Evren çık çık çık.
Evet.
Düz gel.
Evet.
Düz gel. Düz gel.
Tamam Poyraz.
Devam et. Şut çek hemen sıra. Oradaki topu şut çek hemen sıra.
Hayır niye onu bozdun ya? Haydi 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 Ramazan haydi. Bekleme.
Durdur bakalım, iyi şut çek bakalım.
Koordinasyon haydi.
Bravo Ramazan, aferin.
Haydi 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 öğren. Çık.
Aferin Yağız. Ömer Halis hemen döndü. Yağız vur.
Evet Yavuz gol. Bravo oğlum sana be.
Aferin sana.
Aferin sana. Haydi bakalım. Evet Alp. Kesin gol oldu haydi. Evet kesin. Evet haydi. Haydi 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 hızlan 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 hızlan. Ömer Çiftçi kesin oldu. Haydi bakalım. Evet. Aa Ömer Çiftçi ya.
Ömer nasıl şut Ömer?
Haydi bakalım haydi.
Kime?
Topu ortaya. Oğlum çık oradan sen.
Devam, sen devam et.
Çık. Çık oğlum.
Sıraya gel.
Çık. Haydi hızlan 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 hızlan.
Daha çabuk, daha çabuk.
Hızlan son iki. Hızlan. Mustafa gol oldu kesin. Haydi bakalım. Çık. Bitir oğlum bitir bitir. Köşe köşe.
İyi şut.
Bravo Eymen.
Bravo Eymen, aferin.
Haydi Ethem iyi servis. Haydi Poyraz oğlum. Haydi oğlum.
Poyraz iyi şut.
Evet Poyraz.
Haydi iyi şut.
Bitir oğlum bitir. Aferin sana be.
Aferin sana Poyraz.
Haydi bakalım oğlum. Hızlan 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 hızlan.
Nevzat, senden de güzel bir gol bekliyoruz.
Evet hızlan hızlan hızlan. Haydi Yusuf haydi Yusuf. Haydi Yusuf. Bitir oğlum. İyi şut. Oğlum güzel servis yap.
Vurdun, evet vurdun.
Haydi oğlum.
Yusuf iyi şut.
Aferin.
Haydi bakalım çık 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 çık. Servis iyi olsun. Haydi Ali Rıza. Aferin size be. Güzel güzel.
Bravo.
Haydi haydi. Evet Nevzat da Yusuf da bitiyorsun. Evet hızlan.
Evet, hızlandın Alp. Evet, koydun.
Evet Ege. Haydi bakalım.
İyi şut Ege. Bravo Eymen.
Güzel. Çık Yavuz Selim. Evet iki Selim geldi. Haydi bakalım. Haydi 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 haydi.
Şut. Ömer Ali hızlı.
Yavuz Selim sağ ayağınla vur artık. Dönüşlerin çok şey oluyor.
Aferin.
Haydi. Evet bitir. Bitir. Yine sol ayak haydi.
Bravo Selim. Bravo Selim.
Haydi haydi haydi. Diğeri de çıksın. Çık. Çık çık Poyraz. Poyraz bekleme. Çık sen.
Atınç iyi şut.
Bitir.
Bravo Eymen.
Haydi Nevzat. Hamza gol yazdım şey Ömer. Ömer Hamza gol yazdım. Haydi bakalım. Diğeri.
Bravo size. Aferin. Aferin. Haydi Ömer Hamza. İyi şut.
Haydi. <laughs>
Haydi Ömer Hamza. Kaleyi bulsun.
Evet Umut da son.
Oo, bravo.
Tekrar.
Poyraz iyi misin?
Tamam bitti. Haydi. Haydi Ethem. Ethem haydi güzel ayak içi ama ayak içi. Gelişeceğiz haydi oğlum. Çık. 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 Bravo size be. Haydi oğlum hızlan biraz, hızlan biraz, hızlan biraz. Evet bitir.
Hocam ben de bitmiyor muydu?
Evet.